Merhaba arkadaşlar, ben Serena.
Merhaba arkadaşlar, ben Blair.
Bugün Lanetli Bebeğin ikinci bölümünü çekeceğiz.
Ben hiç çekmek istemiyorum Serena.
Neden biliyor?
Serena, lanetli bebek rüyalarıma girdi benim o sarı bebek.
Hayır, bence o kadar da korkutucu değildi.
Beni çok rahatsız ediyor. Hiç böyle bir bebeğe bakmak istemiyorum.
Biraz Blair, şu anda abartıyorsun bence. Başlıyorum hemen.
Başla bakalım, bizi ne bekliyor? Sarı bebek. Sarı bebek neredesin? Aç kapıları. Asansörün içindeyiz. Bak asansörde başımıza bir şey gelirse çok kötü olurum.
Hayır, gel.
Fenalaşırım. Ben aa, fenalaşırım dedim sana.
Ya sa sa sa- sakin olur musun?
Asansör sallanıyor. Sallanıyor.
Beni de korkutuyorsun şu anda.
Sallanıyor. Hadi inelim, inelim, inelim.
Hayır, bir saniye. Bir saniye, açılmıyor.
İnelim, elektrikler gitti. Çabuk, çabuk kapıyı ittir.
Açılıyor, bir saniye, açtım.
İttir kapıyı, kapıyı ittir.
A- açtım. Ne var orada? Ne var orada?
Çabuk, çabuk, çabuk. Aa!
<gasps> Bu tavşan. Şey, peluş bebeğim.
Sevimli tavşan ayı.
Lanetli bebeğim.
Sevimli tavşan ayı.
Bu neydi? Ruhu kurtar.
Kimi kurtardık ya?
Koca kafa modu kilidi açıldı diyor.
<gasps>
Bu lanetli bebek kimlerin ruhunu alıyor?
Kimleri? İnanamıyorum ya. Kendine köle de yapmış lanetli bebeğe bak sen.
Tavşan nereye gitti peki? Şuradan girelim.
Burada galiba, hemen girelim.
A, ne oldu?
Aa! Tavşan da mı kötü oldu? İnanamıyorum, kapıyı kilitledi sarı bebeğe bak. Sevimsiz. Sevimsiz bebek.
Bebeği yakala diyor.
Gel lan buraya.
Gel bakalım şuraya.
Gel lan buraya. Gel. Aa!
Aa, nereye gitti şimdi?
Sihir mi yapıyor bu artık?
Anahtar onun elinde, fark ettin mi?
Evet, yeşil bir ışıklı bir şey vardı asa gibi.
Tavşanı kurtarmamız lazım ondan alıp.
Ya tavşan da bir kaçmak istedi gibi sanki.
Bebek nerede?
Nerede? Odasına çıkmıştır, odasına. Kesin. Uyumaya çıkmıştır o.
Keltoş babana koş hadi. Yine gitti.
Aa, gene gitti. Nere? Bu bizi koşturacak herhalde sürekli böyle.
Şu an nerede? Heh, gel gel bakayım.
Masanın altında. Çabuk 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 yakala.
Gel.
Çabuk tut onu. Biraz yaklaş.
Yine gitti.
İnanamıyorum. Yaklaşınca kaçıyor hemen. Elindeki sihirli değnekle birlikte.
Evet.
Tık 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 tık.
Hı, bak yatağa uzanmış.
Okus pokus. Gel lan buraya.
Bir ninni oku da uyuyuversin bari.
Okus pokus.
Hemen gel.
Yakala. Yakalayamadık ya.
Üf, ya- bebeği yakala başarısız oldu şu an. Daireyi araştır diyor.
Ne araştıracakmışız? Ne varmış burada?
Her yer çöp, görüyor musun ya?
Rezalet.
Lanetli bebekten temizlikçi de gelmemiş buraya.
Gelmez. Biz niye geldik? Biz onu bilmiyorum.
Ben bilmiyorum gerçekten yani.
Ne var dolabın içinde? Bir şey var sanki.
Geçen hafta yüz lira için baktık. Gel, gel lan şuraya gel.
Aa, gene kaçıyor ya. Pislik. Şuna bak, şişeler yerlerde, çöpler.
Evet. Ay, sinekleri görüyor musun?
Iıı, İnanamıyorum.
Pislikten.
Kaç oradan bir sprey sprey olsaydı sıksaydık keşke onlara.
Nasıl?
Camları da yok bunların. Havalandırmıyorlar bence.
Bilir bu neydi?
Gramofon.
Saçmalama, grafon, gramofon değil bu.
<laughs> Ne bu?
Saksafon.
<laughs>
<laughs>
Ben bilmiyorum Serena. Gramofon gibi geldi. Pizza kutuları varmış. Keşke pizzayı biz de alıp yiyebilsek. Ama kesin o da sineklidir.
Müzikal bu neymiş bakalım.
Aa, niye yere attın?
Gel piyano çalacağım sana.
Hadi.
Baby shark baby shark baby shark baby shark.
Baby shark tut dururut durut baby shark tut dururut durut baby shark tut dururut durut shark.
Mami.
Mami.
Tamam yeter bu kadar.
Okey.
Eğlendiniz.
Çalacak müzik lazım. E çaldık ya.
Aa, çaldık işte. Aa, nota lazım demek istiyor. Bence o bak attığın şey işe yarıyor olabilir.
Aa,
Ona al bakalım bir. Sen misin acaba? Ay.
piyano müziği değil diyor bu.
Hmm, o zaman nota bulacağız.
Nerede olabilir?
Şu gitarın oralara bak. Raflara falan koymuş olabilir. Gitarı da kırmış ya.
Gitar kırmışlar ya.
Lanetli bebek bu bile dayanmamış.
Yemin ederim. İsraf lanetli bebek. Aa şurada bir şey var.
Ya süpersin bak nasıl buldun şu an.
Bakalım bu olacak mı?
İnşallah bu da bundandır.
Aa
Aa, oldu ilk parça. Şimdi iki parçadan bulacağız. Tek parça mı?
e o zaman biz şu an şey mi yapacağız?
Şu pizzalardan bir yesek mi ya?
Bir saniye ya.
Sinekli midir acaba? Of ya, karnım çok acıktı. Gurul gurul guk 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 guk.
E daha demin yedik.
Ya karnım gene acıktı.
Gelmeden önce bak bebek
Pizzaya dayanamıyorum biliyorsun Serena.
ruhu kurtarıyorum yine.
Aa, inanamıyorum kaç kişi kölesi yapmış bu.
Sarı bebek tarafından hapsedilen bir ruh serbest bırakıldı diyor. Çok acımasız bu lanetli bebek.
Biz de korkmalıyız hocam. Bak pizzayı da koymuş. Ne güzel bizim yememiz için.
Evet. Aa bak şurada da buldum bir tane. Dur umarım bu da.
O nasıl gördün onu Serena?
Ha evet.
Hiç fark etmedim bile. Son bir tane mi kaldı? Aa, ortadaki parça kaldı.
Aa, ortası kaldı. Nerede olabilir?
Bilmiyorum ama şu masanın üzerindeki pizzalar bir baksana ya sinekli. Aa, aynayı kırmış. <gasps> O ne?
Sarmaşık çıkmış yemin ederim giderden ya.
Nasıl ya?
Nasıl bir pislik ya.
Nasıl çıkabilir? Bunun annesi hiç çamaşır suyu kullanmıyor mu?
Yalnız bu bebeğin lanetli olması çok normal.
<laughs>
Anne galiba eve uğramıyor.
Bence o tek başına kendi bakmayı öğrenmiş. Buna nasıl baksınlar ki?
Evet. Nerede?
Mektuplar var. Mektuplar önemli mi acaba?
Hayır diğer notayı bulmamız lazım. Nerede?
Gir bakalım yatak odasına.
Şuralar falan açılıyor mu?
Aa, burada da gitar var. Baby shark dut dut baby shark dut dut baby shark dut dut baby shark.
Baby shark tut tırırıt tırıt, baby shark tut tırırıt tırıt, baby shark tut tırırıt, baby shark. Mami.
Aa, bu kadar.
Tamam.
Çok cıvıttık hadi.
Aha, diğer notayı da buldum.
Aa, o, o ne ya? İskelet bir şey çizmiş üzerine sanki. Notası bile tuhaf, korkunç.
Evet piyanoyu çal diyor.
Hadi yaşasın.
Süper.
Şimdi çalıyoruz. Baby shark baby.
Baby shark tut tırırıt tırıt, baby shark.
Geldi şerefsize bak.
Bak biliyor geleceği şarkıyı.
<laughs> Sarı bebek, lanetli bebek, sarı bebek, lanetli bebek.
Hadi.
Ne yaptı ya? Ya bu gerçekten çok gıcık bir çocuk ya.
Gerçekten tam bir şey değil mi ya?
Bir müzik zevkimiz vardı onun.
Manipülatif şovcu değil mi?
Aa, kapı açıldı.
Gizli geçiti geç diyor.
Oh my god, evin içinde geçit var, İnanamıyorum Serena, bu ne?
Çömel diyor. Çok havalı.
Serena evin içine geçit yapmış.
Ay tavşan sandım şunu.
Ben de tavşan zannettim değil miymiş? Tuvalet kağıdı mı o?
Değil. Mum galiba, mum.
<gasps> Evi yakar bu ya.
<gasps> Geceleri
Evi yakar ya bu. Bunu, bunu, buraya niye mum almışlar ki? Karanlık diye herhalde. Baksana alet ça- Aa, kilitli.
kırmak gerekiyor diyor. Şurada alet edevat vardı, bir şey vardı.
Hmm, o zaman yerden bir şeyler <laughs> pipetle kırabilirsin sen.
Şunu tornavidayla belki şey yaparız.
<laughs> Serena tornavidayla olmaz o.
Olabilir bence.
Çekiç mekiç bir şey lazım bize.
Ben aslında elimle de kırabilirim. Bunu da şu an niye...
Ya da böyle testere
Ha bak şurada bir şeyler var.
diye.
Bir alet... Aa dur. Heh. Şu.
Aa işte bu. Bununla olur.
Bu.
Çekiç bu. Çak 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 çat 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 çat. Hadi aç artık bütün kapıları.
Çok heyecanlısın.
Açıl susam açıl. Açıl susam açıl.
İki dakika, iki dakika önce çok korkuyorum demişti.
Lanetli bebeği yok edeceğiz. Açıl susam.
Halbuki şu an bu oyundan en çok zevk alan sensin.
Sen olduğun için. Hiç de zevk almıyorum. Sadece sarı bebek yanımızda olmadığı için mutluyum. Sadece ikimiz takılıyoruz.
Önceki bölümdeki ateş bu.
Oha bunlar ne? Evet o şey mi gene tahta mı oturacak acaba? Sarı bebek bir anda belirecek olabilir.
Ki Pigmen'in kaydını dinle diyor. Ne dinleyeceğim be?
Aa pick-up var orada. Tamam dinleyelim ama görevi yerine getirelim.
Evet.
Pick-up'ı biz mi çalıştıracağız şimdi? Çalıştır bakalım.
Çalıştırmıyor.
Biraz dokunman lazım sanırım.
Kayıt. Kralın mimmisini topla diyor. Topladım. Aa şeyde saksafonda, diğer saksafonda çalmamızı istiyor bence.
Yanlış pick-up mı? Aa gramofon ya o gramofon.
Hayır. <laughs> Saksafon.
<laughs> Hayır. Arkadaşlar yazar mısınız? Gramofon mu saksafon mu bu ya?
Gayet saksafona benziyordu.
Ya gramofon ya. Pick-up ya o.
Bu pick-up. Evet, bunu biliyorum.
Hayır. Bak gramofon. Oradaki aletin adı gramofon. Bu da saksafon diyor. Yok keman.
Ben kalkmak istiyorum artık. Kaldırır mısın?
Hadi saks neredeydi?
Neredeydi bu?
Bak bana da saksafon dedirttirdin ya.
<laughs> Heh.
<laughs> Galiba ben artık saksafon diyeceğim buna.
Kaydı oynat diyorum.
Hı.
Evet. Anahtar.
Bizim için bu şarkı. Bak nasıl geliyor şarkı. Müzik seviyor ha bu.
Tam. Evet. Benim kardeşim de müziği çok seviyor, biliyor musun?
He, ne oldu? Elinden alıverdik öyle sihirli anahtarı. Bakarsın öyle.
Anahtarı al diyor. Ha, tavşanı kurtarmaya gidelim.
Trek. Bak bakalım. Tam bir trek bebek ya. Aa, buraya geleceğiz. Serena ben oyunu anlamamışım galiba.
Evet. Sen gerçekten anlamamışsın.
Ben orada gene bir anahtar var, var zannettim.
Sen çalışan bir tane asansör çağır diyor.
Tamam hemen karşıda asansör yok mu?
Bu evde kaç tane asansör var ki tercihen tercihimize bırakıyor?
Bu binanın asansörleri bence.
Saçmalık.
O yüzden tektir diye düşünüyorum.
Ay, bu bozukmuş.
Ya nasıl çalıştıracağız şimdi?
Güç kapalıymış.
Başka nerede var?
Aa, burada kapı vardı. Şuradan çıkmak istiyorum.
Ne oluyor ya?
Kilitli.
E ne yapacağız şimdi? İnanamıyorum. Ah hemen çıkalım oradan. Bakalım başka yerde var mı asansör? Bence tek galiba asansörleri.
Şurada.
Hı, buradan girelim.
Heh, çıkalım buradan. Ay, çok korkuyorum bir şey çıkacak diye karşıma.
Nerede ya asansör?
Bebiş. Aa, bebiş burada.
Aa bebek orada. Al onu, al onu da. Al onu, asansör boşluğunda atarız.
Gel bakalım.
Kurtuluruz belki. Şşt, tamam hadi hadi cici bebek.
Peluş da onda galiba. Tavşan da onda değil mi?
Cici. Öyle mi?
Yemin ederim ya.
Bizden önce bulmuş tavşanı. Bizim bulacağımızı anlayınca hemen yapmış.
Evet.
Cici bebek hadi açar mısın kapıyı tatlım?
E şu an hareket ettiremiyorum ama.
Hadi bebeğim. Yok bilerek açmıyor bence. Bir de duymamazlıktan geliyor. Şak tutturur mu söylesem acaba, bakar mı?
Hadi. Baby shark tut tururut turut baby shark tut tururut turut baby shark tut tururut turut baby shark.
Baby shark tut tururut turut baby shark tut tururut turut baby shark tut tururut turut baby shark. Bence bunu beğenmedi. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Balıkçı Hasan geliyor. Sarı bebeğin tavşanı alıyor. Açmıyor ya pislik.
Sarı bebek kaç kaç, sarı bebek kaç kaç.
Yok anlamıyor laftan.
Balıkçı Hasan gelecek. Ba- Hayır balıkçı Hasan değil.
Canım.
Bileyle Serena gelecek.
Seni yanağından öpecek.
Tavşanını alacak.
Açmıyor.
Ay.
Camı kır...
Hadi. Ne, ne oldu?
Döndü.
Aa! Allah'ın cezası ne oldu?
Çok korktum Serena. Serena yanından ayırma.
Güç kapalı diyor ki ya kilitli, açamıyoruz da.
Serena bebek nereye gitti?
Aa,
Kaç. Kaç bence. Kaçalım kaçalım kaçalım. Ha asansörü çalıştırmamızı mı istiyor o yine de?
bilmiyorum. Bilmiyorum. Şuradan
Aa. Nereye gidecek Serena? Burada elektrik çarpar bizi Serena.
dur.
Serena bak elektrik çarpar dedim.
Bir, bir saniye dikkatli ol diyor. Sakin ol. Sigorta kutularını araştır diyor. Nerede sigorta kutuları?
Burada sigorta kutusu yok Serena. Aa bak mavi ve kırmızı akımlar.
Ha, dur. Buna kırmızı mı diyorsun gerçekten?
Ya elektrikte bunu bilmelisin. Orada pembe yapmış olsalar da kırmızı.
Ha sigorta kut- kutusu bir saniye. Sigorta kutusu.
Bu.
Tamam.
Ama içinde bir şey yok galiba sanırım.
E burada bu da sigorta kutusu.
Çalışmasını engelleyen bir şey var. Hmm, orada mavi tel akımı gibi bir şey olması lazım herhalde.
Burada ne olur? Hmm.
Baksana oradaki boşluk var.
Onu mu doldurmamızı istiyor acaba?
Evet.
Ya artık detay da vermiyor. Ona da sinir oldum ya. Sigorta kutularını araştır. Okey araştırdık da.
Bence işte mavi ve kırmızı o akımlarından bulacağız.
Bak evet.
Değil mi? Bak.
Please diyor. Sigortaları değiştir diyor.
O kadar sigorta pille mi çalışıyormuş? Çok şaşırdım şu an.
Gel detay bakacağız şimdi her tarafa.
Tamam, mavi ve kırmızı bir şey gördüğüm zaman hemen sana sesleneceğim.
Şuralarda falan olabilir mi?
Burada yok. Tavana da bakmazsın Serena.
Ama tavanda da olabilir artık. Her şeyden o kadar korkuyorum ki.
Şu bebek gelmesin de başka bir şey istemiyorum.
Şurası açılıyor mu?
Dolabı aç bakalım bir.
Açılmıyor.
Yerlere dö- Bak orada mavi ne var?
Çekiç toplu. Ha dur dur. Ha.
Aa buldum buldum buldum. Süpersin be. Süpersin Serena ya.
Mavi herhalde maviye takılacak. Heh.
Allah Allah bak sen.
Diğer...
Bak bu tamam, bu başarılı. Şimdi bir kırmızıyı bulmamız lazım. Senin pembe dediğin benim kırmızı dediğim.
Hayır be, bu, bu, bu buna takılmaz mı?
Bence takılmaz. Dene bakalım.
Ya, yanlış sigorta diyor.
Asmıyor bak. Hepsi rengine göre Selena. Mavi teli kesersen sıkıntı.
Gel buraya girelim.
O kırmızı ama orada bir şey yok.
Bunlar ne? Kapak da açtırmıyor burada.
Hmm.
Aa, tahtaya bak.
Ne yazmışlar? Kilit dört üç yazmışlar. Ya kim bilir neyin şifresini yazdı ya.
O ne be?
Ruh hastası bebek ya.
Aa, ki, bu da kilitli.
Tamam buradan çık bakalım. Diğer odalar var mıydı?
Dur detaylı bakalım da sonra uğraşmayalım.
Suyun içinde değildir herhalde. Akıma kapılıp çarpılırız dırrrr diye.
Buralarda ne var?
Bak masanın üzerine her yerde yiyecek bırakmış ya.
Her yemin ederim daire genel pis yani.
Çok pis bu çocuk ya.
Aa dur, kilidi aç diyor.
Bu ne? Bak kilit nasıl açacağız? Aa, oradaki dört üç mü acaba?
Bir, iki, üç, dört diyeyim bakalım açılacak mı?
Ama dört tane şifre var burada.
Ne var ki burada?
Mm-mm. Kilit şifresini bilmiyoruz ama.
Daha deminki tahtadaki şey olabilir ha.
Ama kırk üç yazıyordu orada. Burada dört tane var.
Hmm. Şu içinde olabilir mi acaba?
Şifre mi?
Şey, sigorta şeyi.
Aa, o zaman o şifreleri bulmamız lazım. Şifreleri nereden bulacağız? Kabakların içine bakalım, evet. Para var bak orada.
Dur bir saniye, şurayı da açayım.
Alsaydık paraları. <laughs> Paraları alsaydık ya.
Burada. Tost var burada. Tostu koymuşlar. Aha bak. Ah.
Aa, şifre mi yazıyor?
Neydi? Evet evet bak.
dört üç vardı orada.
dört üç on yedi. Bunun içinde o zaman.
Aa.
Gel bunun içinde.
Hadi açalım. Ya çok iyiyiz ya. Nasıl şifreyi bulduk yanlışlıkla?
kırk üç on yedi miydi?
Evet.
kırk üç on yedi.
Neyse ki sayı saymayı biliyorsun. Aferin Selena.
Evet. Ama ona kadar biliyor.
Ee, bomboş.
Ee, yok burada.
Ya bu ne ya? Dolandırıldık lan. Dolandırıldık be.
Başka nerede olabilir?
Dolapların içindedir bence. Şu ilk dolabı açtım mı? Bak ilk dolabı açmadım ben. Şuradan parayla da bana bir yiyecek falan mı alsak ya?
Şu satranç. Ne istiyorsun?
Vallahi ne varmış içinde? Bak bakalım bir.
Dur.
Selena.
Aa, burada.
Oha! İnanamıyorum.
Senin açlığın işe yaradı gerçekten bile bu sefer.
Otomattan nasıl elektrik kutusu alabiliriz ya? Bunlar şaka mı ya?
Daha demin sen sen söylemiştin bak.
Bu şaka mıdır?
Burada ne var?
Açan Karadeniz şivesi yapan da.
Nasıl? Bak paramızı atıyoruz.
Of altınlar. Altınlar dizi dizi.
C iki. Senin düğünün gelmiş anlaşılan. Bir düğüne gidip de döktürmen lazım.
Evet. Neyse ki haftaya sünnet düğünü var.
Aa, ben de geleceğim.
Oraya gideceğim.
En sevdiğim.
Gelemezsin Selena. Bunlar senin tanıdığın değil.
Ama ben de geleceğim. En sevdiğim abiyeyi giyip oynayacağım orada.
Selena ya. Panpanla gideriz ya.
Eğer şu, şu lanetli bebekten kurtulursun.
Çalıştı mı? Aa yine geldi bebek.
Hayır ya.
İnanmıyorum.
Bebeği sigorta çalışmasını engelle diyor. Allah'ın cezası.
İnanamıyorum. Bu bebeği bir yere koymamız lazım. Bence onu hemen koyma, gene alacak. İlk önce bebeği saklayalım.
Şunu koyayım tekrardan.
Almasın ama.
Ama çalışıyor şu an.
Bak işte diğerini aldı. Sana dedim.
Bak çarpıldı, <laughs> gördün mü?
İlk önce bebeği... <laughs> Aslında şunu al da bir yere falan fırlat ya.
Senin al.
At yere. Hmm. Bir daha çaldığını görmeyeceğim.
Al.
Bak totona totona vururum senin. Bir de sevimli sevimli bakıyor ya.
İlk oyunda ne kadar şey yapıyorduk farkında. Şöyle bir başını döndüreyim de bir
Hmm. Bir daha yapamam.
zırlama.
Şimdi
Masumluğa bak, sanki hiçbir şey yapmamış gibi diğer bölümlerde. Sana inanmıyoruz. İlk de çok acıyorduk ama şimdi acımıyorum.
tamam artık sarı bebeği <laughs> dövmeyi bırak istersen.
Çok sinirlendim.
Şunu bir yere koyalım. Kapaklı dolaplar falan var ya. Kilitliye mi koysak acaba Serena?
Evet. Orayı kilitleyeceğiz.
<gasps> Nefessizlikten kalmaz inşallah ama.
Kilit nerede?
Ama hemen alırız.
Her bir şey olmaz. Onu açana...
Havalandırmalıymış burası. Aa!
Ah.
Bebek düştü.
Şimdi... <laughs> Kız ben düşürmek istememiştim. Burası çok mu derin?
Ama bence orada onun gideceği bir yer falan vardı. Kapat kapat. O oradan yolunu bulur.
Şimdilik gitti diyor.
Gizli şeyle tünel vardı ya.
O zaten harbi o tavanda uçuyor. Buna mı şey yapacak, takılacak?
Kitle, kitlemedin.
Dur kilitleyeyim.
Kilidi al. Biliyoruz. Neydi şifre ya? Ne? kırk üç on yedi idi değil mi? Tamam, unutmayın.
Ama kilidi almıyor. Ama şu anlık şimdilik gitti diyor bence.
Ha gitti zaten, komple yerden düştüğü için herhalde.
Evet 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 evet. Mavi miydi?
Şey yok, pembeyi aldı herhalde en son gene.
Pembeyi mi alacaktık? Üf.
Gene para almamız lazım.
Paramız var mı?
İnşallah jeton vardır. Eğer yoksa mahvolduk.
Var var. Çok var.
Oo.
Çok var.
Şuradan bana da bir cips alır mısın?
Hayır, şu an cipsi bırakır mısın?
Ruffles, Doritos, Lay's, bütün hepsi kafamda şu an.
Hayır. Şu an buradan çıkmanın derdindeyiz. Sen neyin derdindesin ya?
Çok canım çekti Serena. Heh, attı. İş kırılmasın ya. O kadar atıyorlar, kırılacak sonra ya.
Ay be, gidiyor, toplayamıyorum da. Nereye gitti he?
Elektrik tüpü bunlar kırılabilir ya. Otomat bile bozuk. Otomat bile bozuk.
Pil ya, pil bu.
Heh. Artık hemen asansöre gidip kaçalım buradan lütfen.
Kapat diyor. Ne yapacağız şimdi?
Sanırım o elektrik şeyini çalıştırman gerekiyor.
He bak. Kolu çek diyor. Hadi lütfen.
Hadi artık.
Evet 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 evet.
Evet oldu. Koş.
Umarım şimdi işe yarar diye.
Asansöre. Hemen asansöre gitmeliyiz.
Evet evet evet.
Bebekten önce gidelim ki biz yine kaçabilelim.
Neredeydi çıkış? Allah'ın cezası, çıkış nerede?
Arka oradan.
Buradan mı çıkıyorduk?
Heh.
Heh.
Evet. Aa, be çabuk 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 çabuk.
Aa, ay.
Ya gene ne yapmış ya bu her yere?
Ne yaptı? Nerede?
Boş.
Buradan ayrılma diyor.
Ne diyor? Nasıl ya? Nereye gideceğiz? Bizi bırakmamak için şuna bak, pusu kurmuş resmen.
Heh. Tavşan da burada bak bizi bekliyor.
Hadi hadi tavşan koş.
Kıyamam. Nasıl canını yaktıysa o da kaçmak istiyor buradan.
Gelme.
Allah'ım geliyor.
Gelme çabuk çabuk çabuk. Asansöre bin. Kapat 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 asansörü.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Büyüdü.
Bir saniye, bu kim? Bu ne?
Canavar oldu bu.
Bu ne? Bu ne?
Bebek.
İyi geceler diyor. Uyanmak için bas.
Ya bu ne ya?
Ne oldu?
Ben sana dedim bu oyuna girmeyelim diye.
Ay yine. Ay bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Kaç kaç, kapıyı kapat.
Bir saniye.
Kilidi almadık değil mi ya?
Kapı.
Selena.
Bir saniye. Çok korkuyorum.
Selena.
<laughs> İçinden dua okuyorsun şu an değil mi? Ay.
Rabbi esir ve la tuasır Rabbi tevfik bir hayır.
Ay kapattı kapattı kapattı.
Kilit bulacağız şimdi ya. O kilidi attın mı?
Nerede? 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 Ay şurada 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 şurada. Ay.
Yakaladı bizi, sürekli yakalıyor.
Bir saniye, o kilidi almamız lazım. Çok hızlı ilerlememiz lazım. Gelme.
Başarılı olamadık yine.
Bir saniye. Hayat.
Bak o bizi yer. Hemen çıkmamız lazım buradan.
Hayır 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 buldum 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 buldum. Buldum.
Hemen çıkmalıyız yoksa o bizi yiyecek.
Nereye gideceğiz?
Asansör bulmamız lazım. Tavşan nereye gitti acaba?
Bak.
Aa, anahtar.
R tamam. Bu buradaydı. Diğeri neredeydi?
Yuvarlak o renkte yok. Var ama o renkte yok.
Herhangi birini al. Ay şu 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 şu.
Şu en baştaki. Evet evet.
Evet.
Bravo.
Ay lütfen.
Çabuk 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 gelmeden hemen.
Lütfen. Hadi. Ay geliyor geliyor geliyor.
Kaç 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 kaç.
Ay.
Bravo, kapattık. Oh be, kurtulduk mu şu an?
Hayır, hala gitmemiz lazım. Hala gitmemiz lazım. Gelir. Şimdi gelecek.
Çabuk çabuk çabuk. Asansör bulamıyoruz ya.
Hayatta kal diyor.
Nerede bu asansör ya? Çalıştırdık asansöre, binemedik bile.
Ay, tavşan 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 burada.
Çabuk tavşanı takip et.
Tavşan burada. Ay ne oldu?
Yolumuzu kapatıyor.
Ay evet.
Büyü yapıyor bize.
Evet evet. Allah'ım çok şükür. Gelme.
Oo süper, kurtulduk Selena. Kurtulduk ondan. Sonunda.
Bitirelim mi? Ne yapalım?
Evet. Arkadaşlar bu videonun devam serisini izlemek istiyorsanız yorumlarda buluşalım ve aynı zamanda bu videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Görüşmek üzere.